Herkese merhaba arkadaşlar, Axolotl Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber otuz beş adet lepistes bırakacağım Axolotl akvaryumuna. Evet, lepisteslerimizi görüyorsunuz. Japon balıklarımızla beraber arkada aksolotumuz var. Şu anda e, su derecelerini ortalamaya çalışıyorum. Yaklaşık üç dakika falan oldu koyalı. Bir beş on dakika daha bekleteceğim bu şekilde. Gördüğünüz gibi sağlıklı görünüyorlar. Lepistesten çok fazla anlamasam da e, akvaryumdaki yine tüm lepistesleri aldım. Bir tane bile bırakmadım. Ufa-, aralarında ufaklar da var. Bakalım yaşayacaklar mı, nasıl olacak ben de bilmiyorum. Japonlar zaten nasıl yaşadı ona da emin değilim yani, yemedi. Bu arada aksolot bunları yemezse kaç tane aksolot atalım bu akvaryumun içerisine? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen aksolot takviye etmemiz gerekiyor bu akvaryuma çünkü. Evet, yaklaşık bir on on beş dakika oldu. Şimdi yavaşça paketimizi açalım ve lepisteslerimizi yavaş bir şekilde Aksolot akvaryumuna bırakalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, yavaşça paketi açıp yavaş yavaş hiç hızlanmadan bırakıyoruz. İlki çıktı bile zaten. İkincisi de çıktı. Diğerleri de geliyor. Altta ve evet. Hepsi meraklı şu an yani gerçekten. Diğerleri de giderse çok güzel olacak. Evet, hepsini çıkardık. Büyük ihtimalle hepsi çıktı. Şimdi kontrol edeceğiz bakalım kalmış mı kalmamış mı diye. Şu an evet otuz beş tane lepistesi akvaryuma bıraktık arkadaşlar. Evet, otuz beş taneyi bıraktık. Yani gerçekten çok güzel bir görüntü. Ben daha fazlasını da istermişim. Onu fark ettim. Gidip bir yüz tane daha belki alabilirim. Diğer video nasıl olacak ben de bilmiyorum. Yani ertesi gün veya bir saat sonra gerçekten bu videoyu bitirip yüz yüz elli adet daha lepistes koyabilirmişim bu akvaryuma. Daha heyecanlı olurmuş ve daha güzel bir görüntü ortaya çıkarmış. Şu an tanışıyorlar. Aksolot aşağıda sol tarafta gördüğünüz gibi. Yavrularımız çok güzel bir şekilde yüzüyor. Yavrular var, bakalım yavrulara ne olacak? Önce hangisini yiyecek? Yiyip yiyemediğini nasıl anlayacağız? Onu ben de bilmiyorum. Yaklaşık bir yarım saattir, e, akvaryum başındayım ve herhangi bir sıkıntı olmadı. Aksolot gezinip durdu şu an, kendisi de yukarıda zaten. Herhangi bir atak yapmadılar. Lepistesler ağzına gitti fakat çok fazla bir, e, sıçrama olmadı. Tutamadı, yakalayamadı daha doğrusu. En azından benim gördüğüm kadarıyla. Herhangi bir aksilik yok şu anda. Videoyu hızlandırılmış bir şekilde izleyelim. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Yaklaşık üç saat sonunda arkadaşlar e, videoyu kapatıyorum artık. üç saat boyunca akvaryumun başındaydım ve herhangi bir gelişme olmadı. Bu da ne demek oluyor? Şu an kaçıyor. Neden kaçıyor bilmiyorum. Saldırmıyor. Demek ki bu akvaryuma lepistes dışında, Japon dışında birkaç tane aksolot eklemek gerekliymiş. Bunu anladık. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bakalım kaç aksolot atacağız.